Verilen dizi parçalı fonksiyon şeklinde tanımlanmış. Buna göre A n artı biri bulurken A n ifadesi incelenir. Alttaki indis A n'i incelerken de alttaki indis sonuçtan daha büyükse ifadeye sekiz eklenir. Sonuçtan daha küçük ya da eşitse de on altı çıkarılır. Buna göre A üç eşittir dokuzmuş. Buradan A üç dokuz ise A iki, A ikiden A üçe geçerken sekiz eklenmiş de olabilir, on altı çıkarılmış da olabilir. Yani A iki bir de olabilir. A iki on altı çıkarılmış hali dokuz ise yirmi beş de olabilir. Kontrol edelim tabii ki. A iki bir iken alttaki indis sonuçtan daha büyük olduğu için sekiz eklenmiş hali olabiliyor. Alttaki indis sonuçtan küçük olduğuna göre on altı çıkarılmış hali olabiliyor. Buradan A ikiyi bulduktan sonra A bire geçiş yapmamız lazım. Şöyle yapabiliriz. A iki bir ise A bir bunun sekiz eklenmiş hali bir olabilir. Yani A bir eksi yedi olabilir ya da on altı çıkarılmış hali olabilir. A bir on yedi olabilir. Kontrol etmemiz lazım. Alttaki indis eksi yediden büyük olduğu için sekiz ekliyoruz. Doğru. Alttaki indis küçük olduğu için on altı çıkarıyoruz. Doğru. Bu da olabilir, bu da olabilir. Buraya geldiğimizde sekiz e, eklenmiş hali yirmi beş olabilir. Buradan A bir eşittir on yedi ya da on altı çıkarılmış hali olabilir. A bir eşittir e, kırk bir şeklinde olabilir. A bir on yedi olursa alttaki indis sonuçtan daha küçük. Daha küçük olduğunda on altı çıkarmamız lazım. Dolayısıyla bu buradan sağlamıyor. kırk bir olduğunda alttaki indis sonuçtan daha küçük olduğuna göre burada olduğu gibi on altı çıkarmamız lazım ve yirmi beşi verebilir. Dolayısıyla A birin alabileceği değerler kırk bir, on yedi ve eksi yedidir. Alabileceği değerlerin toplamı da artı kırk bir yaparsak elli bir olarak bulunur.